Evet, sonunda 2020 yılı çok şükür bitiyor. Hepimiz için çok stresli, çok zor, kaygılarla dolu bir yıl oldu. Bütün etkinlik endüstrisi için çok zor bir yıl oldu. Tüm sanayiler arasında aslında en çok etkilenen etkinlik sektörü oldu. Bu sıkıntıların aslında 2021'de biteceğine çok inanıyorum. Tüm dünyaya ve tüm etkinlik endüstrisine bu sektörü Türkiye'de başlatanlardan biri olarak çok güzel etkinliklerle dolu, kahkahalarla dolu, mutluluklarla, coşkularla dolu etkinlikler, davetler diliyorum 2021 yılına. Umarım çok değerli, çok güzel anılar biriktiririz ve 2020'nin tüm o kaygılarını geride bırakırız. Güzel bir yıl olmasını diliyorum. Ben bu akşam, bu son akşam yemeğimizde 2020 yılına ait tüm sıkıntıları geride bırakacağımız neşeli bir yılbaşı sofrası hazırladım. Ve böyle geyiklerle, kütüklerle, Noel babalarla, kozalaklarla şirin, tatlı bir yılbaşı sofrası ailemi bekliyor. Anneciğim de bize eşlik edecek. Ve güzel bir yılbaşı kutlaması yapacağız. Evet, 2020'ye güle güle, 2021'e hoş geldin diyoruz. Güzel bir yıl diliyoruz. Ben bu seneyi yine de güzelliklerle donatmak istedim. Kendimi karartmamak istedim ve yeni yıla güzel bir hazırlık yaptık. Güzel sofralar kurdum bahçemde, küçük küçük grupları ağırladım Aralık ayında. Hepiniz bunu izlediniz biliyorum ki sosyal medyada da. Ağaçlar, şömine, bir sürü güzel minik ufak tefek dekorlar hazırladım. Şimdi onları da izleyeceksiniz. 2021'e hoş geldin diyoruz. Çok güzel bir yıl olsun herkese. Her yeni yıla girerken saat 12'ye 5 kala benim güzel ailem bu şöminenin önünde toplanırız. Birbirimize sarılırız. Güzel şeyler dileriz. Güzel umutlar, güzel dileklerle yeni yıla gireriz. Bu sene de öyle olacak. Artalım, eksilmeyelim, güzel bir sene olsun. 2020 benim anılarımda çok da hoş izler bırakmadı. Umarım 2021 eksilenler yerine yenileri getirir, güzellikler getirir ve biz bu şöminenin başında 2021'e mutlulukla, umutla ve dileklerle gireriz. O zaman şerefe.